Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hastayken ziyarete gidiyor. Çok hasta. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üstünde yorgan. Onun ne büyük acılara katlandığını bizzat kendisi müşahede ediyor. Ve sözlerine şöyle devam ediyor abi. Elimi üzerine koydum, hararetini yorganın üstünden hissediyordum. Ey Allah'ın Resulü, hararetiniz çok fazla deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, biz peygamberler böyleyiz. Belalar bize kat kat gelir. Buna mukabil mükafatları da kat kat verilir diye buyurdu. Ey Allah Resulü, insanların en çok belaya maruz kalanları kimlerdir diye tekrar sordum. Peygamberler diye buyurdu. Sonra kimler dedim? Sonra salihler diye buyurdu. Ve şu açıklamayı yaptı. Onlardan biri fakirliğe öylesine müptela olur ki kendisini örten bir abadan başka bir şey olmaz. Onlar sizin bolluğa sevindiğiniz gibi belaya sevinirler. Çok garip değil mi? Belaya sevinirler. Şimdi belaya sevinirler derken belayı istemezler. Bana Rabbim bela ver, bana musibet ver diye istenilmez. Ama geldiği zaman onun bir mükafat olduğunu, onun içinde mesajlar barındırdığını bilir. Onun içinde müjdeler barındırdığını bilir. Ona göre mukabele eder. İçindeki esma tecellisini okumayı bilir. Çünkü sürekli günümüz diliyle Cenab-ı Hak'la kontak halinde kalır. Ve oradaki müjdeyi de bilirler. Kendimiz için söyleyelim, peygamberler için demiyorum bunu. Musibetler diyor, yapılan hataların neticesidir. Gelecek mükafatların başlangıcıdır. Bu çok güzel böyle insanın kendini sorguya çekmesi için bir kıstas. Başımıza bir musibet, bir sıkıntı geldiği zaman evet ben bir şeylerin bedelini ödüyorum manasıyla bakmak lazım. Ve bunun karşılığında neticesinde Cenab-ı Hakk'ın bana gelecek mükafatları var. Onu beklemeliyim. Ve her zaman mükafat acıdan daha üstün oluyor. Çünkü öyle mükafatlar, öyle müjdeler var ki Cenab-ı Hak buyuruyor ya, kendisi için saklamış müjdeyi kimse bilmez diye. Öyle müjdeler geliyor ki bazen oluyor, iyi ki de bu sıkıntıyı yaşamışım diyorsun. Öyle değil mi abiler? Şimdi biz bunu böyle düşünürken inşallah salihlerden olursak ne diyor? Onlar diyor sizin bolluğa sevindiğiniz gibi belaya sevinirler. Çünkü terakki amacı olarak görmüşler bunu. Bir gün aç kalıp sabreder, bir gün karnımı doyurur, şükrederim. Çünkü iman biri diğerini tamamlayan iki yarımdan oluşur. Bir yarısı şükürdür, diğer yarısı sabırdır. Ve Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Şüphesiz bunda çok sabreden ve çok şükreden mümin kullarım için ibretler vardır. O zaman şöyle bir şey yapalım. Yani bu sabır ve şükür imanın şubelerinden. Kişinin imanının kavi olduğu, taklidi olduğu, hakiki olduğu, sarsılır veya sarsılmaz olduğu sabrında ve şükründe gizlidir. Sabrın kadar varsın, şükrün kadar varsın. O zaman şöyle bir soru soralım. Sabır ve şükür nedir? Sabır, geleni ondan bilmek. Şükür, geleni ondan bilmek. Açık ve net. Daha ötesi yok yani. Herkes kendi hayatına baksın, serüvenine baksın. Liseli arkadaşlarımız, üniversite arkadaşlarımız da baksınlar. Belli bir konuma gelmiş, artık işini oturtmuş ama farklı projelere adım atmak isteyen kardeşler baksın kendilerine. Ya dünyevi menfaatte, mertebelerde, makamlarda, rütbelerde veya bir ücrette ona kavuşmak için her alanda yapman gerekeni yapıp sonra sabrediyorsun, bekliyorsun yani. Diyorlar ki sabret. Adam öyle bir proje sunuyor ki onun getirisi belki de 5 sene sonra olacak, onu 10 sene sonra olacak. 10 sene içerisinde yapması gerekenleri adım adım yapıyor. Ona dikkat ediyor. Bazen meşakkat çekiyor, acılar çekiyor. Başı ağrıyor. Belki bir şeyleri kaybediyor. Ödün veriyor belki de. Gece gündüz uykusu kaçıyor, ailesine vakit ayıramıyor, ömür kaçıyor. Çocukları nasıl büyüdüğünü anlamıyor. Ama buna sabrediyor. Dünyevi bir makam, mertebe, rütbe için. Önünde bir prof yazması için, bir DR yazması için, bir müdür yazması için. Cenab-ı Hakk'ın senin için saklamış olduğu o mükafatlar, senin kalbine iman mührünü vuracağı o anlar. Cennette mükafatlanman, cennete onun davetlisi olman, makamı mahbubiyete çıkman, ubudiyetin en zirve taraflarına gideceğin yolları sana açan Cenab-ı Hakk'ın senin için hayatın bazı karelerine döşemiş olduğu, ben onlara bonus diyorum. Hani o bonus almak için bir efor sarf etmen gerekiyor değil mi? O bonuslar niye önemsiz? Niye sabredemiyoruz? Kaç yıllık ömrümüz var ya? 20 yıl sabrediyor. Ya 25. yılda öleceksin belki de. 15. yılda öleceksin belki de. Bugün planlar yaparken yarın çok büyük paralar kazanacağın bir ihaleye hazırlık yaparken de ölebilirsin. Planlarınla beraber gömülürsün. Çünkü her ölen insan planlarıyla beraber gömülüyor. Fikriyle gömülüyor. Sabretmeyeceğiz mi abiler yani? Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu ücret az mı, neticesiz mi? Beğenmiyor muyuz? Veya itimat etmiyor muyuz? Dünyanın sana sağlayacağı 10 yıl sonra bu işten şu kadar para kazanırsın diye itimat ettiğin kadar 10 yıl boyunca kulluğunu şu şekilde ihsas edersen, takvana, ihlasına dikkat edersen böyle bir neticeyle kavuşacaksın dendiğinde neden itimat edemiyoruz? Evet. Sorular, sorular, sorular. Uhrevi mertebeler ve neticeler. Onları bazen bildiğimiz halde de yanlış yapabiliyoruz yani. Çünkü ayet-i kerimeyi hatırlayın. Onlar ahirete iman ettikleri halde seve seve dünyayı tercih ederler. Herkes biliyor ahirete iman var ki burada. Bak ahireti biliyoruz. Cenab-ı Hakk'ın vaadini biliyoruz. Seve seve dünyayı hala tercih ediyoruz. Menfaatimiz dünyada demek ki. Evet, bir sual sormuşlar üstadımıza. İnnallâhe ma'as sabirin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Ayet-i kerimesindeki hikmet ve gaye nedir? Allah sabredenlerle beraberdir. El cevap.
Cenab-ı Hak Hakim ismi müktezası olarak vücudu eşyada bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Sabırsız adam teenni ile hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır, maksut damına istenilen yere çıkamaz. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkülatın anahtarıdır. Sabır ferahlık ve genişliğin anahtarıdır. El harisu haibün hasir. Hırsla iş yapan kişinin ümidi boşa çıkar, hasarete uğrar. Durubu emsal hükmünde geçmiştir. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki sabırlı adamlarla beraberdir diyoruz. Başa alıyoruz. Şu konuştuğumuz, şu okuduğumuz yerleri bir izah edelim. Şimdi Cenab-ı Hak Hakim ismi müktezası olarak vücudu eşyada, yani bir eşyanın varlık alemine gelmesi, varlık alemi içerisindeyken de gelişmesi, ilerlemesi, varlığını imbisatla yayması diyelim, bir merdivenin basamakları gibi bir tertiple oluyor. Allah her şeye kadir olduğunu malum biliyoruz. Dedik ya dersin başında Allah saburdur. Nasıl ki Şafi ismi var, Rezzak ismi var, Hakim ismi var. Aynı şekilde Sabur ismi de var. Cenab-ı Hakk'ın Sabur ismi bizim günahlarımıza mühlet vermesi, tövbe edelim diye mühlet vermesi olduğu gibi Cenab-ı Hak sabreder olduğu için vücudu eşyada Cenab-ı Hak da sabrediyor. Yoksa Cenab-ı Hak emri kün feyekün ile, yani ol dedi mi olu verir tezgahıyla, o emriyle her şey birden zaman mekan ayırt etmeden olu verir mi? Olu verir. Ama ve lakin adetullah gereği yeryüzü, yaşadığımız kainat hikmete tabidir. Hikmetle gider. Ahiret kudret dairesidir. Orada zaman mekan kavramı olmadığı için o anda ne dediyse anında olur. Burada da yapabilir mi Cenab-ı Hak? Yapabilir. Yapar mı? Yapmaz. İmtihan sırrınca böyledir. Sırrı teklif. Şimdi o yüzden de ne yapmış? Biz esma taliminde, yani yeryüzü, kainat bir mekteptir, bir okuldur. İnsan öğrencidir. Varlıklar alemi bizim materyallerimiz. Efendimiz Aleyhisselam muallimdir. Kur'an-ı Kerim müfredattır. İnsan o materyallerle eğitimini görür. Materyaller üzerindeki Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını keşfederek kulluğunu tamamlar. Bunun için de Cenab-ı Hak bir şeyi yaratırken kainatı dahi ne diyor? 6 günde, 6 evrede, bizim gün gibi değil o 6 evrede yaratması Cenab-ı Hak. İnsanın günümüz tabiriyle işte 9 aylık anne karnında bir damla sudan, değil mi, bir bebek haline gelmesi, dünya misafiri gelmesi. Bakın gördünüz mü? Cenab-ı Hak orada bir zaman, mekan tertip etmiş. O vücudu eşya gelene kadar. Domates 3 ayda. Biber aynı şekilde 4 ayda. Ekmek yapmak için ne yapıyorsun abiler? Buğday. Değil mi? Tarlayı önce sürüyorsun, hazır hale getiriyorsun, buğdayları ekiyorsun, suluyorsun, ilaçlama yapıyorsun, çapalıyorsun vesaire filan, böyle zararlı otlardan arındırmak istiyorsun. Vakti geliyor farklı şekilde muamelede bulunuyorsun. Sonrasında topluyorsun, o değirmene gidiyor, orada öğütülüyor, sonra fırına gidiyor filan.
Bir ekmeğin gelmesine kadar geçen zaman aralığına bakar mısın? Bir lokma ekmek yiyebilmen için kainat kendisine tertip edilen bütün basamakları adım adım yerine getiriyor. İşte Cenab-ı Hak bu sabır esmasını varlıklar üzerine tecelli ettirirken Fettah ismiyle açıyor mesela. Bir tohumu düşünün. Bir tohum, değil mi? Rabbim beni uyandır, senin esmalarını yeryüzüne yayayım, ilan edeyim diye duasını Cenab-ı Hak kabul ediyor. Uyan emriyle tohum çatlıyor. Tohum çatladığı zaman bak oradan o açılıyor. Açıldığı zaman içeriden bir örülme var. Bir biber, bir domates, time lapse'ler vardır. Hızlandırılmış görüntüler vardır mesela. Böyle 4 aylık o serüveni çekerler. Hızlı bir şekilde görünmeyen bir el arka tarafta atomları iplik gibi dokuyor. Açıyor böyle. Cenab-ı Hak örüyor. Bir intizam var. Alim esmasını görüyorsun. Bilen birisi yapıyor. Bir mürit var, tercih ediyor. Müzeyyin var orada, değil mi? Onu güzelleştiriyor. Mücemmil var, renklendiriyor. Hikmetli işler var, hakim esması. Rızıklandırılıyor. Rezzak esması orada tecelli ediyor. İşte ya hadi şu domates de olsun da yiyelim diyen adam bunları göremiyor. Hakim ismi müktezasınca dedik bak. Cenab-ı Hak abes iş yapmaz. Cenab-ı Hak hakimdir. Bir gaye binaen iş yapar Cenab-ı Hak. Değil mi? İsraf yapmaz. Orada bir gaye, bir amaç var. O amaçla varlıklara baksan dersin ki bundaki zaman evet bir şeye binaen verilmiş yani. Bu zamanda benim görmem gerekenler var. Benim için müjdeler var. O paketler adım adım açılıyor. Sadece gözünü domatese diken bir adam istenilen neticeyi alamıyor işte. Yani biz inşallah o cihetten aceleci olmayacağız. Zaten aceleci olduğun zaman elde edilen ürünler organik olmuyor. Doğal olmuyor, suni oluyor yani. Aceleciliğimiz bizim bak gıda sektörüne bile yansımış yani, öyle değil mi abiler? Yani Cenab-ı Hakk'ın kurallarına göre o iş gitmezse, teslim tevekkül dengesinde itimat ederek gitmezse, hırsla bir şeyi isteyince Allah ya daha çok istediği şeyi ondan uzaklaştırıyor veya veriyor ona bela olarak, imtihan olarak veriyor. Bakın açık söyleyeyim. Bugün sen bulunduğun bir konumda, 2 sene önceki konumunda salat cihetiyle, dine bağlılık cihetiyle elhamdülillah gerekleri yapıyordun. Derslere giderdin, sohbet ortamlarına giderdin. Cumayı kaçırmazdın, namazlarını kaçırmazdın. Ama ve lakin istediğin, hırsla istediğin şeyler elde ettikten sonra sen namazı bıraktıysan o senin için bir nimet değil, kusura bakma. Elhamdülillah diyemezsin. O senin için nimet değil, o senin için bir bela olarak verildi artık. Herkes kendi hayatına baksın yani. 10 kapı üretirken ki haline bak, 1000 kapı üretirken ki haline bak mesela. Öyle değil mi? 10 ton satarken haline bak, 100 ton satarken ki haline bak. Onlar arttığı gibi senin imanda bir artış var mı? Cenab-ı Hakk'a şükür cihetiyle bir artış var mı? Kendini bir kıyasla bakalım. Yoksa oradaki işler buradan aksattırıyorsa, yiyorsa abiler geçmiş olsun. Evet, hırslı kişiye Allah o işi ne dedik? Yani zorlaştırıyor. Zorlaştırdığı zaman da şöyle oluyor. Bak bunu nereden anlıyoruz? Teshilat ve muavenet gidiyor. Teshilat kolaylaştırmak, muavenet yardım. Cenab-ı Hakk'ın o kişiye o işi kolaylaştırması Ve ona yardım etmesi kalkıyor. Madem öyle meydan senin diyor, buyur. Kendi kurallarına göre çal oyna. Al dünyayı başına çal. Derse ne yaparız? Karun'la Firavun'a yapmadı mı? Yaptı değil mi? Ama uyanmıyor adam. Şimdi o teshilat, o kolaylık ve muavenet gittiği zaman ne gidiyor biliyor musun? Ahmet abi, inayet gidiyor. İnayet Cenab-ı Hakk'ın muhafaza etmesidir. İnayet kalktığı zaman kendi başınasın, kendi kurallarındasın. Nefis ve şeytan dostun oldu artık yani. Gördün mü diyor o nefsini ilah edinenleri. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onlara nefislerini unutturdu. Düşmanını unutturdu. Düşmanı unutan düşmanı dost edinir, ilah edinir. O yüzden zaten Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Bu duayı niye yapıyoruz biz? Manası ne abiler? Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Sonra Rabbi temmim bil hayır, Rabbim hayırla sonuçlandır. Yani sonuç istediğin gibi olmayabilir. Sen Cenab-ı Hakk'a bıraktıysan senin istediğin gibi olmasa bile halinde bir değişiklik olması lazım. Benim nefsim ister. Rabbim bana istemeyi verdin. Ben istiyorum, talep ediyorum. Ama ve lakin yani nefis işte bu. Aldanıyorum, değil mi? Aldanıyorum. Ama senin bana verdiğine rıza gösterecek bir kalp nasip et bana. Çünkü ben biliyorum ki senden gelen hayırlıdır. Ben sabırsızım, ben hırslıyım. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkülatın anahtarıdır. Çünkü sabreden kişi Allah'tan bekliyor abiler. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki, yardımı, desteği sabırlı adamlarla beraberdir. Rabbim bizi sabırlı kullarından eylesin.